Çok sevgili YouTube, yeni bir <laughs> Rainbow Six videosuna hoş geldiniz. Ya böyle maç maç mı atsam yoksa sadece vuruş vuruş mu atsam, ondan tam emin olamadığım için böyle sohbet muhabbet güzel oldu ya da troll oynadığımız zamanların videolarını falan atmak istiyorum.
Bomb located by Op 4.
Hani onun dışında varsa bir öneriniz, yani ben okeyim, yaparım yani. Sonuç olarak işimiz bu. Değil mi? İçeri bir drone girdi. Catwalk öldü. O ne?
Wow. Alttan ne gidiyorum. Sıfır info bu arada.
Aa, Catwalk girdi.
Stokta birisi. Herif inside. Inside.
Hile bu adam.
One friendly op.
Pink cheat. Okay.
All friendlies were eliminated. Mission
Yani benim hesaba hile gelme olasılığı %95 abi, bak ben size söylüyorum YouTube. Yani ben X bir yayıncının böyle bu kadar hileye denk geldiğini asla görmedim. Bak buna kalıbımı basarım yani. Gelsin. Yok işte öyle değil böyle değil. Kim varsa abi vereyim hesabımı. Alsın oynasın. Yok yani. Ben şimdi adama ne diyeyim?
Secure the area. Keep the bombs protected. Located the bomb. Be ready for assault.
Neyse herifin ace atmasını önledim.
Burada şey var. Ha?
<laughs> Herifin ace atmasını önledim. Ondan önce ölerek.
Yani. Ama olsun. Garajı reinforce'laydık ya.
Gidiyorum. Yardım lazım ama.
10 seconds to insertion.
Dur geliyor. Ya da Alper geliyor galiba. Ben buraları kapısını kapatıyorum.
5 seconds and counting.
Gene bir yırtılma söz konusu. Niye?
Bomb located by Op 4.
Benim acilen işlemci almam lazım.
Konuşuyorum.
Blue rushlayabilir.
A bomb has been located by Op 4.
Bir iç açıyorlar galiba.
Nasıl ya?
Ay, Twitch Tron var. Twitch Tron aldı.
Bu taraftaki kamera alındı. Garaja bakan.
Abi Twitch drone hala burada ya.
Burası dronelanıyor. Blue'dan geliyor.
Someone exposed you.
Baksana.
Baksana herif bana barikattan vuruyor ya.
Ha.
Main rushlamış olabilir.
O ne lan? O ne oğlum?
Arkadaşlar şu hile hile Alper. O ne? Ya ben burada sıkıştım. Öldüm ki.
One friendly remaining.
Baksana nereden gidiyor.
Arkadaşlar bir hemen zart diye ölmezseniz yani. Site.
Bak şimdi nasıl main'den çıkıp vuracak onu. Bak.
Wow.
Mission failed. All friendlies have been neutralized. Secure the bombs.
Peşlere gidiyorum. <laughs> Oğlum çocuk da Türk herhalde.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Down to 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Aç geldi. Koray tutsana şunları.
Geliyorum. Nerede rush var?
Been spotted.
Blue galiba.
Blue'da biri. Abi hiç şey yapmamışız ki.
Geri gel, geri gel, ölme orada. 5 ve...
Oğlum nasıl ya? Ne alaka?
Beni bloklama, beni bloklama. Koray nerede adam?
Nomad attı. Nomad attı.
Nereye?
Şunun önünden buraya.
Oğlum bu nasıl bir fuse lan?
Nereden atıyor onu?
Oğlum fuse'u buradan yedim oğlum, şaka mı bu?
Pinde hala. Azıcık daha sola geçti.
Biraz geri gelsene şurada var.
Ya ananı sikeceğim ama ya.
Koray geri gel, Koray geri gel.
Oğlum hatch açılmış.
Atlayacak Koray.
Atladı.
Yerde yatıyor.
Artık yatmıyor, oturuyor.
Nomad de girmiş.
Main stairs'ın şeyi yok.
Full körüm Koray.
Pindim.
Önde.
Geri gelsene şu kapıya gel la.
One friendly remaining.
Sağda gelmiş.
Arkan açılıyor ki Alper.
Lan Koray bana gelsene oğlum, adamları önde tutmana gerek yok da la.
Mission failed. All friendlies were.
Bana doğru yapışsa şurada bitiririm ben. Ben hepsini vururum bu arada tek başıma.
Ya niye zorluyoruz ki? Cheat işte herifler yani. Yapacaklar, ranked girecekler. Ranked'da da kasacak.
Hmm.
We need to locate a bomb.
Yok ya ben yarın şey yapacağım. Game Pass'teki Rainbow'u yükleyeceğim.
Ne?
Cheat indireceğim bir yerden.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Zaten gerçekten bu hilelere hile açacaksın, kökleyeceksin, görecekler ebesininkini.
Be advised your drone has located a bomb.
Abi yani araştıracağım ya vallahi merak ettim.
Yani artık gerçekten gına geldi bunlardan. Hmm.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Pan atacak muhtemelen bir yerden. Catwalk'ta. Yerde yatıyor catwalk. One catwalk. Bak bak bak, gelmeden sıkıyor. Bak görüyor musun?
Kaliteli ya.
Ha?
Kaliteli.
You have dropped the defuser.
Söylüyorum. Burada. Thorn var.
Bu adam Thorn Hard cheat bu arada.
Evet. Bir tanesi de şurada. Burada catwalk'ta. Catwalk prone.
Burada bu yerden açısı var görünüyor.
One pin.
Baksana. Bana da pikli. Pikli. Pikli.
Uzaktan da.
Nereden öldürdünüz lan? Ay aklımı aldın.
Aşağıda adam aşağıda.
Ay siktir.
Op 4 eliminated. Proceed to bomb's location and defuse it.
Spawn var. Blue spawn.
O neydi?
Spawn atıyor şurada.
Biri benim yanımdan kamerayı kırdı ama benim yanımda doğan kimse yok.
Herifler kırmıştı.
Aa varmış.
The defuser is no longer in your possession.
Dedim ne oluyor? Bir an paranoyaklaştım. Kanki kemleri aldık.
Baby shark.
Nereden spotlayabiliyorsun beni ya?
Aşağı açabilecek kimsemiz var mı?
Bir hiç yok bende.
Burası
Ne? Açık mı?
açık.
4 kişi garajda bu arada.
C4 çekiyor. C4 çekiyor bir yerden.
4 kişi garajda bu arada.
Oraya cross tutsana abi. Bekle bekle. Yok yok. Açıktan tutma ya. Şurada bekle. Atlayacak o. Ben bunu fakeleyim. Atlamadım abi ya.
Catwalk. O ne amına koyayım?
Ne oluyor lan?
O ses ne ya? Ay geliyor. Burası geliyor. Bırak. Master bedroom.
Jaeger on pink.
Ya da diğer taraf.
One window.
Construction'la mı geçecek?
Evet, construction ya da orası.
Nereye geçecek ya?
Tam emin değilim şu an.
Jaeger on pink. You can wallbang guys on the pink. Number one.
Sen hastasın ya. Sen hastasın. Vallahi sen hastasın ya.
3 kişi bana pushluyor. I need help. I need help bro, search F. Three guys pushing me bro. Both catwalk stairs.
TC.
Rushlayın lan, üçü de garajda, alo. Üçü de garaj, catwalk geldiyse pushluyor. Bir tane daha var Koray.
İnjur.
İkisi de orada. Aşağıda diğeri MMC. Helal.
Op 4 neutralized. Mission successful. You found a bomb.
Yok mu?
Make your way to its location and defuse it.
Spawn var ha. Şeyde şurada.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Şurada spawn var. Pin spawn.
Ne yangınlar.
Yine yine ben. Yine ne oldu benden? Bloody hell. Kamyon var yen mi? Aa, drone'um niye aşağı düştü? Hello, sorry mommy. I am high.
Kanka onu niye yaptın ki?
Ah be abi.
Sebebi neydi?
Ha? Aha, çocuk hileyi köklemeye gitti bu arada.
Aha biri çıktı.
Oryx düştü bu arada.
Biri CCTV'de.
Bizde mi?
Şu bakarsa çok tatlı olacak.
Biri altıma impactladı launch'ta.
Aha! Birine fuse attım bu arada.
Biri launch'ta.
Hatch açık mı ya?
Evet. Ama Azami attı buraya.
Hatch'ten oynasanız vurursunuz şunu.
La hiç. Arkadaşlar site'dayım. Teşekkürler.
Bir dakika geliyorum. Şunu kırayım.
Aklımı aldım manyak. Ay öldüm ki Mute'un şeyin.
Defuser is active.
Ya bu C4
Nereye kurdunuz?
Protected at all.
vurma olayını ben yapamıyorum ya.
Nereye kurdunuz? Nereye kurdunuz Koray?
Op 4 last stop standing.
Hatch altı.
One friendly operator remaining.
Çözüyor. Bıraktı. Helal.
Belki.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Oğlum yanlışlıkla aşağıya düştüm az önce ya. Azami öyle bir atmış ki onu vurmak için bir tık dibine.
Yat.
Hadi bakayım. Aç gidelim.
Direkt hatch'in altına kurabilirseniz kurun ya. Deneyin.
Must recover the defuser.
İnşallah camdan ölmem.
Girsene be.
Ben böyle yalandan şey yapayım. Şeyler.
Tünelde var. O da öldü. Mal bana bakıyor burada. Bir. Nerede bu ya?
Nereden öldü?
One Op 4 remaining.
Ne bileyim anlamadım ki.
Diffuser nerede? Geliyorum Koray sana.
Tünel açık full. Nereden öldüm anlamadım. Blue'dan öldüm herhalde.
Last'ı searchlesene.
Vurdu bir yerden.
Bu da atlıyorum hatch'ten ya.
Defuser is now secured.
Hemen koridoruna dikkat et. Koridor trapli mi?
Aha.
Dur bakayım öleyim bir şeyden izlerim. Killcam'den izlerim.
Go revive the Maverick bro run.
Yo, yo, öldüm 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 öldüm.
Defuser is online and active.
Sal sal sal. No no no. I'm dead. Göstermedi.
Nerede?
Göstermedi.
Helal.
Op 4 eliminated. Secure the area.
Abiciğim.
Keep the bombs protected.
Ne tutayım?
Burayı yerleri aç, ben şey yapayım. Tünele mi tutacaksın? İstiyorsan castle atayım, gelirse vururuz.
Kapıya kesin at. Bence oralara atma Alper.
Hatch'leri kapatalım bu arada.
Oralar çok bence gerekli olan yerler değil.
Can you go the hatches? Someone.
Buraya at bence.
Sonra.
Bizim torn hatch'lere gidiyor mu? Baksanıza ya.
Burayı da ayak hizasından açak ki bakak adama.
Nerede?
Yani bence açmasan daha iyiydi de.
Tamam sen oraya frost at daha iyi öyle, aynen böyle daha iyi olur.
Ben iki yere de frost trap'i atacağım.
Down to 5 seconds. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Allah bizimkinin de kırıldı ya.
Ha?
Koray kapayım mı?
Buraları da açıyorlar.
Duruyor.
Ona göre burayı da kapatalım.
Koray.
Hı.
Oynuyor mu çocuk adam?
Oynayacağım oynayacağım.
Okay.
Hatch'ler kapalı.
Ama senin orayı da kapatıyorum. Rahat oyna ya. Burayı shield atmışsın. Alırsan kapatabilirim istiyorsan.
Ha?
Kendine başka bir... Alırsan kapatabilirim.
100 var.
Başka bir yere kullanmak istiyorsan. Hiç açıldı tamam.
Al.
Dikkat edin.
Ha.
Koray bir tık.
Hı.
Bir dakika. Ha,
Geldiler ya.
Nerede?
Tamam şu an.
Oy.
Helal.
Geçiyor çeviriyor.
Herhalde ya. Tamam. Fuse.
Op 4, last stop standing.
Last burada sanki bombik attı az önce.
Geçti Koray. Bu tarafta. En köşe.
Ananı.
Aa, 8 canım kaldı.
Ya yanıcı attığım yerde.
Hadi şuradan bir bak.
Tam.
Op 4 eliminated.
Aa ya ben vuracaktım.
Mission successful.
Çok sevgili YouTube. Bu yani nasıl oynadık bilmiyorum. Ben güzel oynadığımı düşünüyorum şahsen. En son bir tilt oldum. İlk 3 maçta çok sinirlenmedim de.
Koray ne oldu ya kral?
Sonradan bir şey yaptım yani, geldiler bana. Öpüyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın.